Evet arkadaşlar, en samimi Almanca Felemenkçe videomuzu yapıyoruz. İngilizce, English Grammar in Use'da bizi takip ediyor vallahi. İngilizce içerecek miyiz başlıkta çok emin değilim ama neyse. Biraz dışlamış olduk İngilizceyi. Bir taraftan da sayfada harbiden yaşı küçük insanlar var. Onların da sayısı bir ara artıyordu. Şu an sabitlendi gibi. Evet arkadaşlar. Ülkeler değişiyor sürekli. Şimdi ben üşenmeden, tamam mı? E- Easiest way to, aynen size başlık attığım gibi gittim internetten araştırdım ve birkaç sayfa çıktı ve o birkaç sayfadan bir tanesi çok tutarlı görünüyor. Onun biraz reklamını yapıyor gibi olacağım ama neden o sayfayı sevdiğimi falan da açıklayacağım. Yani ben burada beş yıldır Almanca öğretiyorum ve ya dört yıl kesin oldu işte, iki bin yirmi bir, dört beş yıldır öğretiyoruz ve ya bunun sonuçta sürekli Almanca işleyecek değiliz ya konu olarak işte ileride ya sizi sağlam limanlarda bırakmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden buradaki referanslardan yola çıkarak bundan sonra gelip de sayfada Almanca öğrenmek isteyen insanlar için yapıyorum. Yani mükemmel bir referans vereceğim burada. Belki.